Hiç vakit kaybetmeden şartlı olasılık nedir? Bakalım. Şimdi şöyle bir formülümüz var arkadaşlar. Genellikle şartlı olasılık, koşullu olasılık formülsüz çözülüyor. Fakat formülle de çözülmesi gereken sorular olduğu için bu formülü bilmemiz gerekiyor. Şimdi formülümüz P, A, B. Bu ne demek bu yazılım arkadaşlar? B'nin olduğu bilindiğine göre A'nın olma olasılığı A ile B'nin aynı anda olma olasılığı bölü B'nin olma olasılığı. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, ilk defa görenler için. Şuradaki işaret şöyle ya da böyle bir işaret değil. Gerçekten şöyle düz bir işaret arkadaşlar. Bu az önce söylemiştim. Bir daha söyleyelim. B'nin olduğu bilindiğinde A'nın olma olasılığı A ile B'nin aynı anda olma olasılığı kesişimi ve B'nin olma olasılığı da eşittir. Şimdi soru 1'de ne diyor? B olayının olma olasılığı 3/7, A ile B'nin ortaklaşa. Peki matematiksel olarak ne demek? A ve B'nin aynı anda olma olasılığı 2/5 ise B'nin olduğu bilindiğine göre, kesin olarak B'nin olduğu bilindiğine göre A olayının olma olasılığı nedir arkadaşlar? Bilerek lazım olduğu için arkadaşlar mümkün olduğu kadar matematiksel terimi kullanmaya çalışıyorum. Ne demiştik? B'nin kesin olduğu bilindiğine göre A kesişim B. Bunu dördüncü dersimizde göstermiştik. Bu ne demekti arkadaşlar? A ile B'nin aynı anda olma olasılığıydı. Bölü B'nin olasılığı. Ne vermiş? A ile B'nin aynı anda olma olasılığı 2/5. B'nin olma olasılığı 3/7. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarparsam arkadaşlar ne olacaktır? 2/5 çarpı 7/3 14/15 olacaktır.